One Minute. Antigone. Sofokles'in ölümsüz eseri ilk yazılmasına rağmen Tebai üçlemesinin Kral Oidipus ve Oidipus Kolonius'tan sonra 3. oyunu. İlk oyunun sonunda Oidipus inzivaya çekilmiş, Antigone'nin iki biraderi iktidarı dönüşümlü olarak üstlenmiştir. İkinci oyunda Oidipus ölünce küçük bir Eteokles sırası gelen ağabeyi Polyneikes'e iktidarı devretmemiş ve Antigone'nin iki kardeşi arasında taht kavgası başlamıştır. Bunun üzerine Argos kralının desteğini alan Büyük Bro varisi olduğu toprakları kuşatır. İki birader savaşta birbirini haklayınca taht ana tarafından dayı, baba tarafından amcaları olan Kreon'a geçmiştir. O akrabalık ilişkileri karışık. Biliyorsun işte Oidipus sendromu. Antigone oyunu tam da bu noktadan başlar. Kreon tahtadır ve kardeşinin hakkını gasp edişine bakmaksızın sözüm ona ülkeyi savundu diye Eteokles'e bir cenaze töreni düzenlerken hakkı olanı yasal olarak alamadığı için dövüş yolunu seçen Polyneikes'e de ceza verir ve
Gömmeyin de leşi kurda kuşa yem olsun
der. Tam Ali Şen'e oynatmalık rol. Bu gömülmemek öyle böyle bir ceza değildir çünkü Zeus'un yasalarına göre gömülmeyen ruhlar dünyada kalıp eziyet çeker. Karara millet mırın kırın etmesin diye de her kim krala karşı gele tez kellesi vurula diye belirtilir. Krallık işte. Lakin iki biraderini savaşta yitirmiş bir çare Antigone'nin gönlü bu duruma razı gelmez ve karşı çıkar ve gidip kardeşini gömer. Yakalanır ve hem yeğeni hem de oğlunun nişanlısı bir asi olarak Kreon'un karşısına çıkartılır. Evet, bunların akrabalık ilişkileri biraz çetrefil. Mal bölünmesin diye mi yapıyorlar ne? Neyse, Kreon
"Bana niye karşı geldin la, ben devlet değil miyim? İnsan devletine karşı gelir
mi?" der. Antigone, "Ey sen de Tanrı'nın yasasına karşı geldin ya" der. Kreon Antigone'yi zindana yollar. Oysaki kızcağız dünyaya sevgi paylaşmaya gelmişti. Oğlu "Baba nişanlımı sal ya" diyerek ricacı olsa da trajik hatası gelen Kreon ona aldırış etmez. Derken her şeyi bilen kör kahin çıkar gelir. Kreon
"Aha kahin, iddia sonuçlarını alsak da yolumuza baksak"
kafasındadır. Lakin Terezyas barut fıçısı gibidir. La Kreon bak çok kötü düşen ha deyince Kreon tırsar. Kızı salın der. Lakin artık çok geçtir. Devletin yasalarıyla tanrıların yasaları arasında iki cami arasında beynamaz kalan Antigone bunu onun trajik kahraman yaptığından habersiz olarak kendini intihar etmiştir bile. Bunu gören Kreon'un oğlu da kendine kıyınca bu acılara dayanamayan Kreon'un karısı da kendini öldürür. İntiharın bini bir parayayken Kreon da yıkımı boylar. Ama seyirciyi bir gör. Ne biçim katharsis, ne biçim katharsis. Anlatmıştım katharsis onu. Şey yap.